Hayırlı günler diliyorum. Bir noktada zaman açısından baktığımızda bereketli zamanların içerisinde yaşıyoruz. Üç aylar gibi kıymetli aylar içerisinde Rabbimizin bizim için bir şans verdiği ve bire binler, bire on binler, bire yüz binler gibi işin içerisinde hakikaten sevaplar ve meyvelerin bulunduğu bir süreden, süreçten geçiyoruz. Evet, bu noktadan baktığımızda hakikaten şanslıyız. Çünkü buna yetiştik. Lakin bir diğer yönden baktığımızda ise tabii ki başımıza bir takım musibetler geldi. Hala da devam ediyor. İnşallah hayırlısıyla vazifesini bitirir ve o da gider. Denir ya, yani musibetler de sonuç itibariyle Cenab-ı Hakk'ın emri ve iradesi dahilindedir. Her ne kadar bizim kabahatimiz, suçumuz, günahımız olsa da sonuçta bütün varlıkların ipi, idaresi Rabbimin elinde olduğuna göre şüphesiz bu tarzdaki musibetlerin, hastalıkların, belaların da ipi Rabbimizin elindedir. O emir verir, olur. O emir verir, musibet geri çekilir. Ama şöyle diyeceğiz, bu da geçer yahu deyip sonuçta bunların ileride efendim kendisinin gideceğini ve lezzetini bize bırakacağını da bilmemiz lazım. Evet, geçmişi düşündüğümüzde bazı hallerimiz, bazı hatıralarımız vardır ki gerçekten sevgili dostlar, ah o günler, ah deriz. Yani o mutlu, safalı, güzel günlerimizi hatırladığımızda ah o günler, nerede kaldı o günler, ne günlerdi o günler diye farklı şekillerde tabir edebiliriz. Evet, ama çok çok sıkıntılı günler de yaşamış olabiliriz geçmişimizde. Hastalık olabilir, dert olabilir, musibet olabilir, yangın olabilir, deprem olabilir, hakeza. Yani sonuçta geçmişe baktığımızda o günleri de hatırladığımızda beraber de bulunduğumuz dostlarımıza deriz ki oh be elhamdülillah. Yani o musibet gitti, sevabını bana bıraktı deriz.
Evet, öyle günlerden geçiyoruz ki hakikaten Rabbimiz diyoruz ya, bizi müminleri kardeş olarak ilan etmiş, kardeş yapmış ve bu kardeşliğe, bu uhuvvete gerçekten çok büyük ihtiyacımız var. Bunu sürekli olarak tazelemek, yenilemek ve asla ve asla kardeşliğimizi unutmamak lazım. Yani lütfen şunu bilin ki biz anamızı babamızı severiz ama anamız babamız kusursuz değildir. Biz başta kendi nefsimizi severiz ama biz kusursuz değiliz. Eşimizi severiz. Eşimizin de kendisine göre kusurları olabilir. Çocuklarımızı severiz. Çocuklarımızın da kusurları olabilir. Şimdi ben yakın daireyi anlattım. Yani uzak daire noktasında bakıldığında efendim yakın komşu, uzak komşu, mahalleli, şehirli, vatandaş, efendim diğer tarafta ehli iman gibi gibi diyebilir miyiz? Şüphesiz diyebiliriz. Ha onları da sevmek, onlara da muhabbet etmek durumunda mıyız? Şüphesiz ki evet. Yani ne olursa olsun, yani kimliğinde, alt kimliğinde ne yazarsa yazsın veya o kişi kendisini nerede kabul ediyorsa etsin, yani önemli olan bizim açımızdan üst kimliktir. Yani üst kimliğimiz bizim nedir? Müslümandır, İslam'dır. Yani o noktada biz bakın birleşiyoruz. Bizi bir ve beraber yapan, bizi kardeş yapan unsurlar gerçekten pek çoktur. Bir, Allah'ımız bir, Peygamberimiz bir, kıblemiz bir, efendim dinimiz, diyanetimiz bir, onun dışında vatanımız bir, milletimiz bir, şehrimiz bir, ilçemiz bir, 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 o kadar birliklerimiz var ki bu birliklerin içerisinde ufak tefek hataları görerek birbirimizi dışlamamız,